Efendim, Medoran Fizik Tedavi Merkezi'ndeyiz. Rehabilitasyon Merkezi'ndeyiz. Münevver Yiğit Yönetim Kurulu Başkanı ile beraberiz. Burayı tanıyacağız. Münevver Hanım'ı tanıyacağız. Hizmetleri soracağız. Efendim, güzel bir yayın diliyoruz. Güzel bir noktadayız. Sağlıkla alakalı güzel çalışmalar yapıyorsunuz. Öncelikle sizleri tanıyalım. Mezuniyet, kaç yıldır bu işin içindesiniz? Önemli bir noktadayız şu anda.
Evet.
Sizleri bilmeyen izleyici olabilir. Sizleri tanımakla başlayalım.
Evet. Münevver Yiğit ben. Medoran Fizik Tedavi ve Rehabilitasyon Merkezi Yönetim Kurulu Başkanıyım. Fizyoterapistim. Hacettepe mezunuyum. 35 senedir bu işi yapıyorum. Daha evvelden Numune Hastanesi Fizik Tedavi Kliniğinde çalıştım. Sonra Bilkent Şehir Hastanesi'nde Fizik Tedavi Kulesi'ni kuran ekiptenim. Orada çalıştık. Sonra emekli oldum ve Medoran Fizik Tedavi Merkezi'ni kurduk. Burada hastalarımıza fizik tedavi ve rehabilitasyon anlamında hizmet vermekteyiz.
İşlev olarak buraya gelen hasta buraya girdi, kayıt. Ben girerken danışmanın güler yüzü ve sempatisini hemen aldım. Arkadaşlara da teşekkür ettim. Sabahleyin o enerjiyi verdiler. Çünkü hastalık enerjiyi de bir şekilde hapsederek daha sonra tedavi geliyor. Neler yapıyoruz? Buraya hasta girdi, danışmadan girdi. Kaç birimimiz var, kaç bölümümüz var, burada kaç doktorumuz çalışır? Onları almak isterim hocam.
Medoran Fizik Tedavi Merkezi'nde şu an 6 tane hekimimiz var, 8 tane fizyoterapistimiz var, 6 tane hemşiremiz ve 4 tane teknikerimiz var. Tabii sekreter arkadaşlarımız, şoför ekibimiz, yemekhane ekibimiz, temizlik ekibimiz hep beraber bir bütün olarak hastalara hizmet veriyoruz. Öncelikle hastanın güler yüzü ve sağlıklı bir ortamda hizmet almasını istiyoruz. Çünkü buraya gelen insanlar, bunu hep söylüyorum, bütün çalışanlarımıza söylüyorum. Çünkü bu benim hayat mottom. Buraya gelen insanlar annemiz olabilir, ablamız olabilir, babamız olabilir, kardeşimiz, çocuğumuz olabilir. Herkes hastasına gelen bu şekilde davransın istiyorum. Hani öncelikle güler yüz, tabii akademik anlamda da donanımlı bir ekiple hizmet veriyoruz. Sıcak bir ortamda, akademik anlamda da iyi bir ortamda gerekli tedaviyi yaptığımızı düşünüyorum. Çünkü geri dönüşlerimiz bize öyle. Bu şekilde hizmet veriyoruz.